Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Mysterious Castle'ı bitireceğiz kardeşlerim. Benim kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde oyunumuza başlayalım. Ee, introyu biliyoruz zaten. Buraları geçelim. Geç abicim buraları. Hadi. Parlaklığı açtım. Tamamdır. Evet, şimdi gelelim zurnanın zort dediği yere. <laughs> Nasılsınız gençler? Umarım keyfiniz yerindedir kardeşlerim benim. Uzun zamandır video atmıyorum, farkındayım. Kusuruma bakmayın gençler. İnternet çekmediği için ve burada internet olmadığı için, Granny'de olmadığı için Granny bizi öldürdü maalesef. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir de eve kedi girmişti. Kediyi çıkardım. İnşallah gene Granny çıkmaz karşımıza ve Granny çıkmadı tabii ki de. Şuradan hemen tuğlamızı alalım ilk önce. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor, çok merak ediyorum. Şimdi merhabalar. Bu kapı açılmıyor lan, neden? Şu kapıları bir açalım. Şimdi buralarda bir şey yok. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Granny'cim. Granny'cim buraya gelsene, gel. Gel seni lanet olası kadın, gel. Git lan buradan. Tuğla kayboldu lan. Lanet olsun Granny. Burada da bir şey yok. Lanet olsun senin bu sevgine Granny. Bizi yedin bitirdin zaten. Burada da bir şey yok dayı. Buralara baktık. Aşağı taraflara bakalım, belki bir şey vardır. Yokmuş burada da maalesef. Bazen bir şeyler saklıyorlar çünkü. Burada dede var. Aa, burada bir anahtar var. Ne anahtar lan? Şimdi ilk öncelikle şurayı bir açalım. Aa, farklı bir şey çıktı. Makas çıktı. Tam da işime yarayacak bir makas çıktı. Güzel. Makas da sonra burayı da açalım. Burayı da kopar. Makasla işimiz bitti artık. Şimdi buralarda bir şey yok değil mi? Yok. Şimdi tekrar buraya geldik. Zurnanın zor dediği yer. İnşallah yanlış bir şey yapmayız. Yanlış bir şey yaptığımız takdirde direkt şey oluyor. O yanlış son oluyor. Onu biliyoruz zaten. Gene aynı şeye düşmek istemiyorum yani. Şimdi diğer kapı nerede? Bir kapı daha olacaktı buralarda. Dedenin burada mıydı? Nene geldi. Geçmiş olsun. Gel neneciğim gel. Gel zaten sen gelmezsen olmaz. Sensiz olmuyor be neneciğim. Gel buraya, gel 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 gel. <laughs> Neneciğim sakın beni öldürme.
Bak bak bak, merdivenlerden çıkıyorum, kovalıyor beni hala kadın. Böyle bir kadın ilk defa görüyorum. Buralarda bir kapı vardı galiba lan bir yerde. Ama o kapı nerede? Granny bir dur sen de. Lanet olsun, tuğla da kayboldu zaten. Buradaki kapı nerede? Boş boş aşağı inip duruyorum ya. Aa, çekiç de var lan burada. Güzel. Bu sefer eşyaları farklı verdi bu arada. Burada bir şey yok. Geçen sefer çekici bulamamıştık. Şimdi çekici bulduk da diğer şey tarafı nerede ya? Gizli bir yer vardı. Ha, burada gizli bir bölme var da buraya giremiyoruz. Ama başka bir kapı olması lazımdı. Neredeydi ama o kapı, onu bilmiyorum. Dedenin orada mıydı acaba? Bu kapı değil zaten. Bu yanlış bir kapı. Buralarda belki bir şey vardır. Yok. Buralar da bomboş. Televizyon arkası bir şey yok. Buradan çıkalım hemen. Burayla işimiz yok bizim. Bu bizi farklı sona götürüyor çünkü. Başka açılır bir kapı vardı bir yerde. Onu bulmak istiyorum da nerede acaba? Neneciğim kapıyı nereye sıkıştırdın? Ayıptır sorması, kapıyı mı yedin, ne yaptın? Ya zaten çıkamıyoruz. Takılı kaldım burada lan. Nene geldi, nene geldi. Neneciğim geldi. Dedeciğim kalkabilir misin? Sana ihtiyacım var dede. Kalk hele kalk lan. Gel buraya. İkisi geliyor şu anda. <clears throat> İkisini de getiriyorum. <laughs> Şimdi bu kapı neredeydi lan? Buralarda bir yerdeydi galiba. Burada mıydı yoksa? Galiba buralarda bir yerdeydi. Bizim bir tane gizli kapımız olacaktı. Burada değilmiş. Yanlış yere geldik ya. İkisi geliyorsa var ya çok sıkıntı çekeriz bu arada. Yo, ikisi gelmiyormuş. Ama buradaki kapı açılması lazımdı. Ama açılmıyor. Dede gittin mi dede? Dedeciğim. Dede kayboldu. <laughs> Dede gene yatmaya gitmiş. Dede gelsene dede, ne yatması? Gel lan buraya, niye yatıyorsun? Gel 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 gel.
Oğlum gel la gel. Gel, uyutmayacağım lan seni, gel. Bugün sana uyumak yok. Şunun tipine bak Allah aşkına. Şuradan şöyle şunun yanından geçsek. Kapı büyük ihtimalle bu dedenin yanındaydı galiba. Öyle hatırlıyorum. Ben inşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Dedenin burada ne var lan? Yo, dedenin burada bir şey yok. Yanlış alan. Geçmiş olsun. Dede de geliyor. Dede gitti uyumaya herhalde. Lan bu kapı nerede oğlum? Kapıyı kaybettim var ya. Ah, kafayı yiyeceğim. Bizim attığımız anahtar neredeydi? Şimdi kapı burada. Ama bize anahtar lazım. Anahtarı biz nerede attık lan? Aşağıdaydı galiba anahtar. Hemen bir aşağı inmemiz lazım. Çek şunu kardeş. Kapı burada bu arada. Kapıyı unutmayalım da. Nene gitsin mi? Neneciğim bir gider misin? Sakinsin neneciğim, sakinsin. Kadın gitmiyor da oğlum. <laughs> Oğlum neden gitmiyorsun? Seni gidip fındık kıran niye gitmiyorsun? Aa burada. Fındık kıran gitmiyor da. Şimdi gitmiyorsan gitme. Bana ne ne ne. Buraya gelmeyecektik, yanlış yer. Şimdi kapımızın anahtarını bulduk. Burada okeyiz. Kapının yanına gitmemiz lazım tekrardan. Kapı bu taraftaydı galiba. Öyle hatırlıyorum. Nene şu an gidiyor hatta kapının oraya. Neneciğim şöyle geçeceğim. <laughs> Bana bakıyor la bir de kadın. Evet, açtım kapıyı şu anda. Şurayı şöyle koparacağız. Şunu da atalım. Bunu alacağız. Gel kardeş, Slendrina kardeş, seni şöyle hemen atalım şuranın içine. Bunu yakmamız lazım. Nene çıldırıyordur var ya şu anda. Bebeğin gitti nene. Evet, bir anahtar çıktı.
Ve şu anahtarı da alalım. Aşağı gitmenin anahtarı bu arada bu. Bununla aşağı gideceğiz. Şimdi neredeydi o açılma? Bir yer vardı ya. Şurasıydı galiba. Şimdi burayı açacağız. Hayır, burası değildi, doğru ya. Burasıydı. Kodumuzu bulacağız. Onu da bulduk, okey. Ha, şuradan şöyle kapıyı açacağız. Ve farklı bir yere atacak bizi tabii ki de. Nereye attı acaba bizi? Aha. E oğlum burayı ben biliyordum. Burası açılmıyordu lan. Oh my god, bir yer açıldı lan. Aa, Slendrina'ya bak sen. Slendrina'da lan anahtar. Abla anahtarı bana versene. Vay be. Oğlum anahtarı götürdü lan kendisiyle birlikte. Anahtarı buraya attı galiba. Hayır, masanın üstüne koymuş. Aç, atsana oğlum şunu. Aç burayı. Aa, nene geliyor. Aa, bacağım kırıldı. Oğlum bu ne lan? Büyük anne geliyor. Büyük anne gelme. Lan büyük anne geliyor oğlum. Ne alaka? Büyük anneyi de eklemişler lan. Farklı sona bak sen. Büyük anneciğim gelmesene. Şimdi biz nereye gideceğiz? Buraların hepsi aynı yere götürüyor. Aha, büyük anne beni görmedi. Manyak kadın seni. Görme lan beni. Oğlum biz nereden gideceğiz lan? Biz buraya girdik de. Büyük anne ne yapıyor böyle? Burası bayağı karanlık bu arada. Bizim buradaki amacımız ne? Aa, kanalizasyon varmış lan burada. Oğlum kanalizasyon var burada. Açık lan bir de. Buradan mı kaçacağız? Vay be, galiba kanalizasyondan kaçacağız. Vallahi kaçıyorum ben. Bir dakika büyük anneyi getireyim de buraya, o da gelsin. Büyük anne. <laughs> Büyük anne gelmiyor. Neyse gençler, ben kaçıyorum ya. Evet gençler, kanalizasyon varmış burada. Kaçış yeri olarak. Vay be, adam kanalizasyon eklemiş lan. Farklı bir son. Sonunda sonuna vardık. Sürekli game over'larını falan yapıyorduk. Ve kaçalım abi. Çok güzel bir kaçış oldu lan. Bunu da bitirmiş olduk bu sefer. İyi oldu. Evet, bizi daha neler bekliyor lan? Farklı bir yere götürdü. Aa, Slendrina var orada. Slendrina'cığım, ne yapıyorsun orada?
Vay be. Sinirine bak sen. Başka bir yere götürdü. Aa, sinirine bak. Bu ne oğlum? Aa, bitti lan oyun. Vallahi oyun bitti. Evet gençler, oyun bu şekildeymiş. Bitti lan. Play Granny Nightmare'i. Vay be. Galiba farklı. Evet. You have to escape. Kaçabildin dedi. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Granny Mysterious Castle oynadık kardeşlerim benim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.